Herkese merhabalar. Bu haftaki belgesel pişamızda göz göre göre yapılan ihmalleri ve doğurduğu sonuçları inceleyeceğiz. İnsanoğlu başkalarının başına gelecek şeylerden asla kendi başına gelmeyecekmiş gibi sanır. İnşaat halindeki bir binanın 47. katında olsa bile.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Topla topla kaldır kaldır. Lan oğlum kaldırsan biraz.
Kardeşim kaldırsana şef kızıyor ya.
Ben bu kadar kaldırabiliyorum kardeşim ya.
Oğlum bu kalasın dümdüz olması lazım.
Niye hep ben kaldırıyorum? Biraz daha girsin ortada ulaşalım. Ne var bunda?
Hmm, mantıklı. İndir, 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 indir. Ha, çok güzel. Tera- terazi tam böyle olacak. Sakın bozmayın bunu harika. Hay ben sizin yapacağınız şey ya.
Öğle arası şef.
Evet ya. Ee bugün ne yiyoruz? Şefin tavsiyesi ne?
Menemen.
Menemen?
Yine benim ben şef.
E oğlum burası şantiye. Ben de şantiye şefiyim. Ne bekliyorsunuz he?
Hayır yani. En azından içine bir şeyler koyulabilirdi yani.
Ya bir parmesan rendelesem tofu mofu da olurdu yani.
Arda'nın mutfağı lan bura. Beğenmiyorsanız demeyin.
Evet arkadaşlar, sizi iş güvenliği uzmanımız Meltem Hanım'la tanıştırayım.
Merhaba.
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 Bir iş güvenliği uzmanı olarak çalışanlarınızın gerekli önlem alıp almadığını kendi gözlerimle görmek istedim. Bunlar da kendi gözlerim.
Yakışmış. Güzel duruyor sizde.
Teşekkürler.
Evet gördüğünüz gibi herkes yelekli baretli. Hadi gidelim.
Yo, görmüyorum.
Oğlum nerede sizin baretiniz?
Burada.
E niye takmıyorsunuz?
Ha, moladayız ya Yüksel Bey o yüzden.
Molada olsanız da takmanız lazım kardeşim. İnşaat alanı burası yani. Allah korusun ya kafanıza demir saplansa?
Ha, benim saplandı kafama demir. Sandığınız gibi olmuyor bir şey aynen. Geçti haftasında merhemi sürünce kere iki. Gerek var ete yok.
Yüksel Bey ne diyor?
Demir eksikliğinden arada bir tekliyor böyle.
Bir saniye ya. Siz, siz iskelenin üstünde ne yapıyorsunuz?
Vallahi bir inşaat klasiği. Menemen. Yer misiniz?
Aa bak bizim ustanın menemeni çok güzeldir Meltem Hanım. Mutlaka denemelisiniz.
Yüksel Bey ne menemeni? Halat malat da yok. Siz nereye bağlısınız?
Taşeron firmaya.
Ne?
Taşerona.
Ee, yakında hepsini kadroya geçireceğiz hiç merak etmeyin.
Bir saniye ya. Siz niye sofrayı orada kuruyorsunuz kardeşim? Başka yer mi yok?
Vallahi Meltem Hanım, burada manzara harika. Hem yılların inşaatla uğraş- uğraşan işçileriyiz. Mal gibi düşecek halimiz yok ya değil mi çocuklar yani değil mi?
He vallahi doğru diyor. He.
Gitti adam.
Korkmayın korkmayın baret var.
Ne baret adam 47. kattan düştü.
Aslında 44 ilk 3 kat kod farkından arada kaynıyor.
Allah aşkına ya. Ay hala düşüyor adam.
Bu yükseklikten suya düşünce beton etkisi yapıyor diyorlar.
Ee?
E düz mantık. Betona düşünce de su etkisi yapacak.
Yüksel Bey bir ambulans arayalım.
Hemen hemen.
Gerek yok ben halledeceğim.
Nasıl yapacağım?
Sen izle. Bekle beni şef ben geliyorum.
Poşetle mi kurtaracaksınız düşen adamı?
Bunu daha önce yapmışlığımız var lütfen.
Gel hadi hadi gel gel. Atla!
Ay bu da
Lan bareti unuttum bareti.
Hemen koşalım 20. katta yakalarız onları.
Ya kata gerek yok 20 ya. Merhaba emek ben sen ya boş ver.
Gördüğünüz gibi en riskli yerlerde bile en büyük risklere girmekten çekinmeyen yurdum insanı almadığı önlemler büyük bedellerle ödeniyor. Tıpkı trafikteki gibi.
Bak bak baba sana bir sürprizim var hazır mısın?
Değilim.
Aç aç gözünü aç. Nasıl araba ama başıyla fıstırılmış.
Yani o kadar borç içindeyiz yani. Nerede çıktı bu araba sevdası?
İnanılmaz kelepir bir fiyatı çözdüm bu arabayı bak. Ne bir boyası var ne kazası. Ama ağır hasarlı.
Niye arasayla psikolojik sorunlar mı var?
Ekspertiz yerine psikanaliste mi götürseydim kızım arabayı?
Ekspertize götürdün değil mi?
Kızım bak benim gözüm o kadar iyi değil ki. Buna baktığım zaman neresinde boya var yok anlarım. Geç bak geç içine. Sıfır sıkıntı çıkar bu arabadan bak. On numara araba bu.
İnsan, insan bir kapımı açar.
Kapı koysalar da açardım ama koymamışlar geç.
Direksiyon bile düşüyor ya. Direksiyon da her yerden.
Direksiyonu da alayım. Benim taraf biraz daha aşağıda. Ben ağrımıyor. Onu da o yüzden yaptırdım. Radyoyu açıyorum.
Ben de vereyim ya.
Evet sevgili dinleyicilerimiz saatlerimiz 15.00 gösteriyor ve sizlerle olan birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Evet sırada ilginç bir haber var. Maslak'ta bir rezidans inşaatında 47. kattan düşen işçinin burnu bile kanamadı. Ardından mesai arkadaşını kurtarmak isteyen Halil Yılmaz'ın ise ters rüzgara kapıldığı en son Çatalca semalarında görüldüğü belirtildi. İlginç doğrusu.
Nasıl ama sistemi? Haberi bütün mahalleye dinlettik mi dinletmedik mi bana bunu söyle.
Ya sus Allah sen nerede bu arabanın emniyet kemeri? Bomboş.
Aynen ben de onu sordum. İlk sahibiyle komple sökmüş emniyet kemerini.
Nasıl? Olur mu öyle şey?
Aynen ben de onu öyle dedim. Dedi ki ilk sahibi. Ne? Dedi ki ilk sahibi. Bunun dedi ufak tokaları var dedim. Takıyorum bir daha atmıyor yani.
Ya. Yani biz emniyet kemerini niye takıyoruz?
Ceza yememek için.
Bravo. Bravo.
Aynı zamanda adam o kadar iyi niyetliydi ki. Dedi ki bu arabanın dedi hava yastıkları dedi sıkıntı dedi. Kaza yapacağın an dedi. Bunu koyacaksın araya dedi kurtulursun dedi.
Bu muydu koruyacağım?
Vuracaksın tabi.
Bebe yastığı gibi.
Tabi vuracağım.
Ya valla kes ayağını ya kızım ya.
Kızım dur bak şimdi birinci vites alıyorum bak. Bak birden üçe.
Allah
Bak. Beşe alıyorum bak. Bu arabanın 0 100 12 saniye bak. Beşten üçe fakir turbosu. Nasıl gidiyor?
Ya önemli olan yüzden sıfıra nasıl indi ya? Hele bana bak bana bir şey söyleyeceğim. Şurada kırmızı ışığı niye yanıp sönüyor?
Ha, arabanın eski sahibi Ankara'da ya pavyon efekti yapıyor ya.
Böyle saçmalık mı olur ya? Kes söyleyeceğim ben ya.
Ya sen sen neymişsin tamam ya.
Bas frene la.
Kızım fren tutmuyor lan.
Ne demek tutmuyor ya?
Fren tutmuyor.
Ben sana
Arkada arkada yok nasıl?
Tamam.
Senin alacağın arabanın ben.
Yastık koydun mu araya?
Ha koydum yastığı.
Koyduysan sıkıntı yok.
Alacağın arabanın ben.
La aslında sırtına sen ver.
Sesine tüküreyim. Biraz bak.